Merhabalar, ben YetGen'den Emre. Bugün GPA Report dosyası ile karşınızdayım. Bu dosyamızda Mühendislik Fakültesindeki öğrencilerin ÖSS başarı sırası ve genel not ortalamaları bulunmakta. İlk sorumuza da başlayalım. Fakültenin ortalama GNO'su nedir? Bunu veri setimin yani GNO kolonunun en aşağısına giderek eşittir average ya da Türkçesiyle ortalama formülümü girebilirim. Ya da daha kısa bir yoldan direkt sağ üst taraftaki AutoSum kısmına tıklayarak hızlıca bulabilirim. Ya da daha hızlısı bütün veri setimi seçip hızlıca sağ alt taraftan ortalamanın 2.24 olduğunu gözlemlemiş olabilirim. Buraya 1 yazıyorum. 2.24. Bölümlerin ortalama GNO'ları nedir? Bunu cumartesi günü derste öğrendiğimiz gibi pivot tablosuyla çok kolay bir şekilde gözlemleyebiliriz. Ctrl A'ya bir kere tıklayarak bütün hücreyi seçtim. Bütün tabloyu seçtim. Insert kısmına geldim. Geldikten sonra pivot tablosunu bir kere tıklıyorum. Pivot tablosunu doğru bir şekilde verdi. Yeni bir worksheet aç, yeni bir sayfada aç dedik. OK dedikten sonra önümüze pivot tablomuz geldi. Rows kısmına, yani ben satırlarda bölüm isimlerinin olmasını istiyorum. Daha sonrasında bunların ortalamalarını bulabilmek için de GNO'yu values kısmına atıyorum. Burada genel not ortalamalarını bize toplamlarını verdi. Bu şu demek oluyor. Bilgisayar mühendisliğindeki öğrencilerin not ortalamalarının toplamlarını verdi. Endüstri mühendisliğindeki öğrencilerin not ortalamanın toplamlarını verdi. Ama biz toplamlarını değil, ortalamalarını istiyoruz. Bunu da bulmak için sağ alt taraftan Values kısmındaki şu küçük oka bir kere tıkladıktan sonra Value Field Settings'e tıklıyoruz. Önümüze gelen bu pencerede Average'e bir kere tıkladıktan sonra OK dememiz yeterli oluyor. Bize bütün bölümün ortalamalarını bu sayede vermiş oldu. Şöyle daha güzel bir görüntü oluşturmuş olduk. Üçüncü sorumuzda ise ÖSS başarı sırası ile GNO arasındaki ilişkiyi bize soruyor. Bunu da bulmak için bu ÖSS başarı sırası ve GNO'daki bütün hücreleri seçmiş oluyorum. Teker teker böyle mouse'la elimle seçmektense daha kısa bir yol olan Ctrl Shift bir kere sağ, bir kere de aşağı doğru tıkladığım zaman bütün hücreyi seçmiş oluyor. Daha sonrasında Insert'e bir kere tıkladım ve buradan Scatter Chart'ımızı, yani nokta grafiğimizi önüme getirdim. Chart title'ımızı silelim. Ve burada ne kadar karışık bir veri olduğunu görüyorsunuz. Burada totalde hemen şuradan kontrol edelim.
185 tane öğrencimizin verisi varmış. Bunların arasındaki, yani ÖSS giriş sırası ve GNO arasındaki ilişkiyi bulmak için hemen arasındaki korelasyona bakalım. Buradan trendline eklemeliyiz. Trendline'ı buradan Chart Elements, Trendline, More Options şeklinde ekleyebilirsiniz. Ya da verimizin üzerine gelip Chart Design'dan Add Chart Element, Trendline, More Trendline Option diyerek de ekleyebilirsiniz. Burada farklı opsiyonları tıklayabilirsiniz. Fonksiyonunuzun, trendline'ınızın buradan aradaki korelasyonuna bakabilirsiniz. Korelasyon burada 0.08. Bu şu demek oluyor. ÖSYM giriş sınavı sırasıyla öğrencilerin ortalaması arasında sadece %8'lik gibi küçük bir bağlantı varmış.